Merhaba kıymetli arkadaşlar. Tekrar Akademi'nin ders videolarına tekrardan hoş geldiniz. Ee, biz bir önceki dersimizde belli bir sorumuzda kalmıştık ve şimdi o sorudan devam edeceğiz. Ee, dilerseniz ben ekranımı çevireyim. Umarım her şey yolundadır ve her şey gönlünüzce gidiyordur diye temenni de bulunuyorum sizlere. A, B, C birer tam sayı ve on dokuz çarpı A çarpı B artı yedi bölü C bin dört yüz doksan olduğuna göre demiş. Sorunun içerisinde tek ve çiftlikle alakalı bir durum yok. Ama seçeneklere baktığımızda tektir, çifttir şeklinde bizden yorumlama yapmamızı istiyor. O halde bu tarz sorularda bizim öncelikli olarak yapabileceğimiz içler dışlar çarpımıdır. Yaptığımızda on dokuz sayısı çarpı A çarpı B artı yedi rakamı eşittir bin dört yüz doksan sayısı çarpı C şeklinde karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Ve diyorum ki C'nin ne olduğunu bilmiyorum ama bin dört yüz doksan çift olduğu için çiftle ne çarpılırsa çarpılsın işlemin sonucunu direkt çift yaptığını söyleyebiliyorum. Yani eşitliğin sağ tarafı kesinlikle ve kesinlikle çifttir. Sol tarafa döndüğümde yedi rakamının tek olduğunu biliyorsam yedi ile öyle bir değeri toplamam gerekiyor ki sonuç çift olsun. Tekle neyin toplamı çifttir? Tabii ki de tekin diyorum. O halde on dokuz çarpı A çarpı B değerinin sonucunun tek olduğunu biliyorsam çarpma işleminin sonucunun tek olma durumu neydi? Bütün çarpanlar tek olmak zorundaydı. O halde on dokuz tek bir sayıysa A'nın da B'nin de kesinlikle ve kesinlikle tek olduğunu söyleyebiliyoruz. A da tektir, B de tektir diyorum. Peki C hakkında bir şey söyleyemiyorum. O yüzden C ile ilgili bir seçenek varsa bir kez daha düşünüyorum. Şimdi A şıkkına geldim. A ile C'nin toplamı tektir dedim. A'nın tek olduğunu biliyorum ama C hakkında bir şeye sahip olmadığı için kesin bir yargıya varamıyorum. O zaman ben bunu kabul etmiyorum. B seçeneğine gidiyorum. A'nın tek olduğunu biliyorum. C'nin ne olduğunu bilmediğim için tekle neyin toplamı çift olur? Tekin, ama C'nin kesinlikle tek olduğunu bilmediğim için bunu da kabul etmiyorum. C seçeneğine geliyorum. A ile B demiş. Çok şükür. Bildiğim iki tane durum var. A'nın tek, B'nin tek olduğunu biliyorsam tekle tekin çarpımı tek olur. Burada bize çift dediği için bunu da yanlış olduğu için kabul etmedik.
D seçeneğine geldim. A ile B'nin toplamına çift demiş. A'nın tek olduğunu biliyorum. B'nin de tek olduğunu biliyorum. Tekle tekin toplamı ne olur? Çift. O zaman bu doğru cevap seçeneğim olacaktır. Hadi bir de önce E'ye bakalım. D şıkkından A ile B'nin toplamının çift olduğunu biliyorum. C'nin de ne olduğunu bilmediğim için bu toplama işleminin tek ya da çift olduğunu kesin bir şey söyleyemiyorum. O zaman doğru cevap seçeneğimin D şıkkı olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebildik. O zaman bir sonraki örneğimizle <clears throat> devam edelim. üç A artı dört tek tam sayı olduğuna göre. Şimdi bakın burada ne demiş? Tek ve tam sayı demiş. Bu soruda birazcık hilemiz var arkadaşlar. <clears throat> Nedir o hilemiz? Şimdi bu sayının tek olduğunu söylüyorsa zaten tam sayı demek zorunda değil. Yani oradaki tam sayıyı birazcık kafa karıştırmak için vermiş olabiliriz. Ama bu sayının tek olduğu söyleniyorsa dedim ki zaten bu bir tam sayıdır. Ama ben A'nın tam sayı olduğu konusunda endişeliyim. Çünkü A hakkında bana hiçbir şey söylememiş. Ama A'yı üç ile çarpıp dört eklediğinde bir tam sayı olduğunu söylüyor. Peki devam edelim. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğru olur demiş. Şimdi ben bu ifadeyi tekrar inceleme altına aldığımda <clears throat> özür dilerim. üç çarpı A artı dört sayısının tek sayı olduğunu biliyorum. Peki dört nasıl bir sayıdır? Çift. Çiftle neyin toplamı tek olur? Hemen diyorum ki çiftle tekin toplamının tek olduğunu söyleyebiliyorum. <clears throat> Ben bunu şuraya taşırsam, yani üç ile A'nın çarpımının tek olduğunu biliyorsam, üçün tek olduğunu bildiğim için tekle neyin çarpımı tektir? Öbür taraftan da şöyle bakarsınız. Bir çarpma işleminin sonucu tekse bütün çarpanlar ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda. E üç tek bir sayıysa demek ki ben A'nın da tek sayı olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyemem arkadaşlar. Burada hata yaptığımız kısım burasıdır. Neden diyeceksiniz? Şimdi bakın. Daima demiş, kesinlikle demiş. Doğru mu? Daima kesinlikle dediğinde benim amacım nedir? Ben bu kuralı bozan tek bir durum bile bulsam, tek bir durum bile bulsam ben bu seçeneği kabul edemem demek. O yüzden ben bunu bozmaya çalışıyorum. Farklı durum, farklı değer vererek bozmaya çalışıyorum. Tek bir değerle bile bozarsam ben onu bozmuş kabul ediyorum. O zaman diyorum ki, o zaman diyorum ki buradaki bozan olay nedir? Şimdi üç A sayısının bize üç A sayısının bize tek olduğunu söylemiş. Bakın.
üç A sayısının tek olma şartı var. Peki A'yı nasıl bozabilirim? Ben diyorum ki ben burada A'ya sallıyorum yedi bölü üç değeri verirsem, bakın yedi bölü üç sayısının teklik ya da çiftliği hakkında bir şey söylenmez. Ama ben bunu üç ile çarptığımda, yani üç A sayısı, yani üç çarpı yedi bölü üç dediğimde üçler birbirini götürdüğünde yedi kalır ve üç A sayısının tek olduğunu söyleyebilirim. O yüzden A'ya yedi bölü üç gibi herhangi bir değer verdiğimde ben üç A'nın tek olduğunu buluyorsam o zaman üç A artı dört sayısının tek olduğunu da söyleyebilirim. Bakın yerine yazıyorum. üç çarpı yedi bölü üç artı dört dediğimde üçler birbirini götürdü. yedi ile dördün toplamı on bir. İşlemin sonucu karşıma tam sayı olarak çıktı. Ama A'nın tam sayı olma zorunluluğu olmadığı için buna dikkat etmek zorundayız arkadaşlar. Peki hocam ne yapmamız gerekiyor? Şimdi biz burada gönül rahatlığıyla gönül rahatlığıyla A'ya arkadaşlar A'ya tek diyemiyoruz. Ama üç A sayısının kesinlikle ve kesinlikle tek olduğunu biliyorsak o zaman ben şıklarda şunu ararım. Şıklarda şunu ararım. üç A sayısının katlarını ararım. Yani üç A, altı A, dokuz A, on iki A, on beş A, on sekiz A, yirmi bir A şeklinde katlarını ararım. Bakıyorum sadece üçüncü ve beşinci maddemizde var. Değil mi? on beş A, yirmi bir A. O zaman ben ne yapıyorum? A kare demiş ya birinci öncül. Ben A yerine yedi bölü üç verdiğimde yedi bölü üçün karesi tek ya da çift hakkında yorum yapamam. yedi bölü üçün on sekizinci kuvveti tek ya da çift hakkında yorum yapamam. Beşinci öncül A'nın negatif sıfır olma durumlarında dikkate aldığım zaman kesin bir yorum yapamam. Ve bu üç madde zaten kafadan eleniyor arkadaşlar. Ama üçüncü öncül on beş çarpı A demek beş çarpı üç çarpı A artı on dört dersem bakın buradan bir üç A çarpanı geliyor. Ya da beşinci öncülde yedi çarpı üç çarpı A artı kırk sekiz dediğimde üç A çarpanını buradan yakalayabiliyorum. Ben üç A değeri için ne demiştim? üç A değeri için tek demiştim değil mi? Peki. Tekle beşin çarpımı burasını da tek yapıyor. Tekle on dördün toplamı ne oluyor? Çiftin toplamı tek olur diyoruz. E burası da bana tek verildiği için üçüncü maddemizin doğru olduğunu söyleyebiliyorum. Ama doymuyorum. Geldim beşinci maddeye. üç A'nın tek olduğunu biliyorum. yedi ile çarpıldığında tekle tekin çarpımı tek olur. Tekle çiftin toplamı kırk sekiz çift olduğu için işlemin sonucu tek olacaktır. Ama bana burada çift dediği için ben beşinci öncülünde doğru olduğunu kabul edemiyorum. O halde aşağıdakilerden hangileri daima doğru olur? Cevabımız yalnız üç, Ya da kaç tanesi derse bir tanesinin doğru olduğunu da söyleyebiliyoruz. Peki. Devam edelim sıradaki sorumuzla. <clears throat> A B C birer tam sayı. yedi A artı beş B bölü dört eşittir C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Soruya baktığımda tek çiftlikle alakası yok ama tekrar söylüyorum. Şıklara baktığımızda tek ve çift sorusu olduğunu görebiliyoruz. O zaman ne yapıyoruz? O zaman ne yapıyoruz? Hemen bunu değerlendiriyoruz. Diyorum ki yedi A artı beş B sayısı eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptığımda dört çarpı C olarak karşıma çıkıyor. Siz de bu sefer diyeceksiniz. Bakın tek çift sorularında, tek çift sorularında arkadaşlar şuna dikkat ediyorsunuz. Size verilen bir denklemde herhangi bir katsayının çift olma durumuna bakıyorsunuz. Öncelikli olarak buradan yola çıkıyorsunuz. Mesela dört C, altı B, sekiz A gibi çiftle çarpıldığında sonucun çift olduğu değerlere gitmeye çalışıyorsunuz. O halde ben diyorum ki C ne olursa olsun dört ile çarpıldığında dört çift olduğu için çiftle neyi çarparsan çarp işlemin sonucu çift olur diyorum. Peki çift neyle neyin toplamıdır? Neyle neyin toplamıdır? Ya tekle tekin toplamıdır ya da çiftle çiftin toplamıdır diyoruz. Yani ya her ikisi de tek olacak ya da her ikisi de çift olacak. Şimdi zaten yedi ile beş katsayıları tek olduğu için her ikisinin tek olma şartı A'nın da tek, B'nin de tek olma şartıdır. Her ikisinin çift olma şartı da A'nın çift, B'nin çift olma şartıdır. Yani A tekse B tektir. A çiftse B çifttir diyorum arkadaşlar. Bakın. Buraya da onu ifade etmişiz. Tekrar söyleyecek olursak, tamam mı? Diyorum ki A tekse B tektir. A çiftse B'nin de çift olduğunu söyleyebiliyoruz. Neden? Çünkü çift neyle neyin toplamıdır? Neyle neyin toplamıdır? Ya tekle tekin toplamıdır ya da çiftle çiftin toplamıdır dedik. E, yedi A'yı tek yapan A'nın tek olması, beş B'yi tek yapan B'nin tek olması, ya her ikisinin de tek olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki her ikisini çift yapan yedi A'yı çift yapan A'nın çift olması, beş B'yi çift yapan B'nin çift olmasıdır. O zaman her ikisinin de çift olduğu durumu gözden geçirebiliriz. Yani A tekse B tektir, A çiftse B çifttir seçeneğine yoğunlaşabilirsiniz. Yani bunun doğru cevap seçeneğinin C şıkkı olduğunu da gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. Diğer seçeneklere bakarsak A tekse B tektir, çift değildir. C tek sayıdır. C hakkında hele hiç yorum yapmadık.
C çift ise, C çiftse A'nın ne olduğu belli değil. C ne olursa olsun A tek de olabilir, çift de olabilir. Bunu da daima doğrudur diyemiyoruz. Son olarak B çift sayıdır demiş. Arkadaşlar B çift sayı olup olmadığı konusunda kesin bir yargım yok. B tek de olabiliyor, çift de olabiliyor gördüğünüz üzere. Ama C şıkkı A tek ise B tektir. Doğru tektir deyip C şıkkı doğrudur diyebiliyoruz. Peki. Bence tek çift sayılar sorusuyla birazcık boğuştuk yeterince. Ee, şimdi gelelim pozitif ve negatif sayılar arkadaşlar. Pozitif ve negatif sayılar. Şimdi pozitif ve negatif sayılarda, pozitif ve negatif sayılarda bir A gerçel sayısı eğer ki sıfırdan büyükse biz bu sayılara pozitif sayı adını veriyoruz. Eğer bu A gerçel sayısı sıfırdan küçükse bu sayılar da bizim için negatif sayı olarak karşımızdadır diyebildik. Peki biz pozitif ve negatif sayılar üzerinde nasıl işlemler yapıyoruz? Bakalım. Pozitifle pozitifin toplamı nedir? Pozitiftir. İki negatif sayının toplamı nedir? Negatiftir toplamı dediğimiz için. Peki pozitifle negatif toplamı nedir derseniz burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Sayıca büyük olanın işareti. Sayıca büyük olanın işareti diyoruz. Tamam mı? Çünkü biliyorsunuz negatif sayılarda sayılar arttıkça değer azalır. Pozitif sayılarda sayılar arttıkça değerimiz artacaktır diyoruz. Peki geldim çarpma işlemine. Çarpma işleminde de bunu zaten hepimiz biliyoruz. Aynı işaretlilerin çarpımı pozitif, aynı şekilde bölümleri de pozitif. Zıt işaretlilerin çarpımları ve bölümleri negatif olarak karşımıza çıkmaktadır dedik kıymetli dostlar. Peki o zaman pozitifle pozitif, negatifle negatifin çarpımı da bölümü de pozitiftir. Ama pozitifle negatifin çarpımı ve bölümü negatif sonuç olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Burada bir uyarı var. Burada bir uyarımız var. Bu uyarı şöyle önemli. Bildiğiniz bir şeyi uyarı olarak ifade edeceğim ben sizlere. Arkadaşlar çıkarma işlemlerinde bunun neden çıkarması yok? Artıdan artı çıkarsa ne olur? Eksiden eksi çıkarsa ne olur dendiğinde çıkarma işlemlerinde dikkat edeceğiniz husus. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartılırsa sonuç pozitif oluyor. Ya da küçük sayıdan büyük sayı çıkartılırsa sonuç negatif olarak karşımızdadır. Yani ben bunu size yazacak olursam büyük sayı eksi küçük sayı her zaman sıfırdan büyüktür. Küçük sayı eksi büyük sayı da her zaman sıfırdan küçüktür diyebiliyoruz. Bunu da unutmuyorsunuz. İyi de hocam artıdan artı çıkmış, eksiden eksi çıkmış. Unutun, sizi ilgilendirmiyor. Siz sadece büyükten mi küçük çıkmış, küçükten mi büyük çıkmış buna dikkat etmeniz gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Peki. Dediğim gibi bununla ilgili soru tiplerinde arkadaşlar sadece işaret incelemesi yapabilirsiniz.
Onun dışında yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Sadece eşitsizliklerde de aynı soru karşımıza çıkacaktır diyebiliyoruz. Bakalım sorumuza. X küçüktür y'den, o da küçüktür sıfırdan, o da küçüktür z'den demiş. Yani bana diyor ki X y'den küçük, Y sıfırdan küçük, o da z'den küçüktür. Z pozitif, Y negatif, X de negatiftir şeklinde ifade etmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi negatif olur diye sormuş. Hemen seçenekleri eliyor, el, e, elemeye gidiyorum. Y eksi Z demiş. Bakın A seçeneğinde Y eksi Z. Arkadaşlar Y değeri Z değerinden küçük değil midir? E küçükse Y'den Z çıkartırsan negatif olur. Yani sıfırdan küçüktür. E X'in kendisinin negatif olduğunu biliyorsam eksinin eksiye bölümünden A seçeneği işleminin sonucu artı olarak karşımızdadır dedik. E bu pozitif olduğu için demek ki doğru cevap seçeneğim A şıkkı değildir diyorum. Geldim B seçeneğine. Y'nin işareti de eksiydi. Burada bulmuştuk. X eksi Z demiş. X Z'den küçük değil mi arkadaşlar? Küçükten büyük çıkarsa işlemin sonucu eksi olmaz mı? E, eksinin eksiye bölümü nedir? Artıdır. Hocam tamam küçükten büyük çıkmış ama eksiden artı çıkmış. Dediğim gibi sizi ilgilendirmiyor. Siz sadece küçükten mi büyük, büyükten mi çık-, küçük çıkmış buna dikkat ediyorsunuz. İsterseniz değer verip evde uğraşabilirsiniz. Tamam mı? O zaman B seçeneğinin de doğru olmadığını söyleyebiliyorum. C seçeneğine geldiğimizde x eksi y demiş. X'ten y çıkmış. Yani küçükten büyük çıkarsa bunun da negatif olduğunu söyleyebiliyorum. Y artı z demiş. Biri eksi biri artıysa toplamları hakkında kesin bir bilgiye sahip olmadığın için C şıkkını da ben negatiftir diyemiyorum. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Geldim D seçeneğine. Diyorum ki burada da X ile Y'nin çarpımı, eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Y eksi X demiş. Bak Y'den X'i çıkartıyorum. Yani büyükten küçüğü mü çıkartıyorum? Büyükten küçüğü çıkartıyorsam bu işlemin sonucu da pozitif olacağı için artının artıya bölümünden artı olarak bu seçeneği de bulabiliyorum. O zaman diyorum ki D şıkkı da negatif olmadı. E şıkkını incelemeye bile gerek olmadan rahatlıkla işaretleyebiliriz. Durun bakalım, belki yanlış yazmışızdır. Z eksi X sayısı. Şimdi bakın Z X'ten büyük olduğu için büyükten küçük çıkarsa pozitif olacaktır. Paydaya geldiğimde Z ile Y'nin çarpımı diyor. Arkadaşlar Z ile Y zıt işareti değil midir? E, zıt işaretlerin çarpımı eksi olduğu için artının eksiye bölümünden bu işlemin sonucunun negatif olacağını ve E şıkkının da doğru cevap olacağını da söyleyebiliyoruz.
Son bir sorumuz daha kaldı. Bence bundan sonra videomuzu da sonlandırmaya geçebiliriz yavaş yavaş. Burada bir uyarımız daha var. Burada bir uyarımız daha var. Bu uyarıda diyor ki bakın, sayıların çift kuvvetleri her zaman pozitif olacağı için tabanının pozitif negatif durumuna bakılmadan sadece ve sadece sorularda siz çift kuvveti dikkate alıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? İşaret belirleme sıraları e, sorularında çift kuvvet dikkate alınır. Aslında dikkate alınırdan ziyade önemle dikkate alınır. Yani öncelik sırasında önce çift kuvvete bakılır diyoruz. İşaret inceleme sorularında. Bakın sıradaki soruda bize üç tane örnekten bahsetmiş. A, B, C örnek demeyeyim üç tane maddeden bahsetmiş. Birinci, ikinci, üçüncü. Şimdi bakın A, B, C'nin işaretleri nelerdir diyor. Şimdi benim ilk arayacağım şey çift kuvvet olacaktır. Birinci öncülde bir tane çift kuvvetim var. İkinci öncülde hiç yok. Üçüncü öncülde iki tane. O zaman ben önceli, önceliğimi üçüncü öncüle veriyorum. Diyorum ki A sayısının dördüncü kuvveti çarpı B sayısının altıncı kuvveti çarpı C sayısı büyüktür sıfırdan diyorum. Şimdi A değeri, bakın burada A değeri pozitif de olsa negatif de olsa A'nın dördüncü kuvveti nedir? A değeri pozitif de olsa negatif de olsa A'nın dördüncü kuvveti her zaman pozitiftir. B değeri pozitif de olsa negatif de olsa B'nin altıncı kuvveti her zaman pozitif olarak karşımıza çıkar. E artı ile artının çarpımı artı. Artıyla neyi çarparsam sıfırdan büyük pozitif olur? Tabii ki de artıyı. Demek ki ben C sayısının şuraya yazayım. A, B ve C diyorum. C'nin işaretinin kesinlikle artı olduğunu bulmuş oldum. Şimdi birinci öncülle benim işim bitti. İkinci öncüle mi bakacağım? Şey, üçüncü öncülle işim bitti. Birinci öncüle mi bakacağım? İkinci öncüle mi bakacağım? Tabii ki de çift kuvvete bakacağız. Çift kuvvet nerede var? Birinci öncülde. O zaman ikinci sıraya da birinci öncül alıyorum. Birinci öncülde diyorum ki A'nın karesi çarpı A'nın karesi çarpı yazamadım çarpı B çarpı C büyüktür sıfırdan demiş. Şimdi dedik ki biz biraz önce A ne olursa olsun, A ne olursa olsun A sayısının karesi her zaman ve her zaman pozitiftir. E, C'yi de ben biraz önceki ifadede yani üçüncü öncülde pozitif olarak bulmamış mıydım?
E, artı ile artının çarpımı artı. Artı ile neyi çarparsam sıfırdan büyük artı olur? Artı. Buradan B'nin işaretinin de artı olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve geldim son öncüle. Bu da ikinci öncüle. İkinci öncülde diyor ki arkadaşlar A çarpı B çarpı C. Yani hep birinci kuvvet var. Küçüktür sıfırdan demiş. Hocam ben ikinci ve üçüncü öncülde, şey pardon birinci ve üçüncü öncülde B ve C'nin ikisinin de pozitif olduğunu zaten bulmuştum. Artı ile artının çarpımı artı. Artı ile neyi çarparsam sıfırdan küçük yani eksi yapar. Eksiyi. O halde A'nın işaretinin de eksi olduğunu söyleyecek olursak bize A B C'nin işaretleri nedir demiş. O zaman eksi, artı ve artı doğru sonucumdur diyebiliyorum kıymetli arkadaşlar. Tamam. Derken bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen dikkatli çalışın ve kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.